Bilardo'da ilimize Türkiye üçüncülüğü geldi. on beş on dokuz Şubat tarihleri arasında Antalya'da yapılan Bilardo Türkiye Şampiyonası'nda milli sporcu Tolgahan Kiraz Türkiye üçüncülüğünü elde etti. beş yüz on iki sporcu arasında dereceye girip Türkiye üçüncüsü olan Tolgahan Kiraz'a Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Şaban Güneş madalyasını bugün takdim etti.
Kiraz kardeşimiz, milli sporcumuz bilardoda yüzümüzü güldürdü. İnşallah bundan sonra da daha iyi dereceler bekliyoruz ilimiz adına. Tolgahan kardeşimiz on beş on dokuz Şubat tarihleri arasında yapılan ve beş yüz on iki sporcunun katıldığı üç bant bilardo Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü olarak bizleri sevindirdi, mutlu etti. Allah da kendisini mutlu etsin. İnşallah nice nice başarılara diliyoruz. Tolgahan kardeşimiz ayrıca on dört on beş Şubat tarihleri arasında yapılan Antalya'da yine Dünya Kupası'nda üç yüz altmış sporcunun katıldığı müsabakalarda ilk altmış dörde girerek yine e, ilimizi ve ülkemizi iyi bir şekilde temsil etmiş oldu. Bundan dolayı da ayrıca yine kendisini de kutluyorum. Tolgahan kardeşimizin madalyasını takıyoruz. Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, bu benim ilk madalyam büyükler kategorisindeki. Kırşehir Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak e, müdürümüze burada sizlerin huzurunda bana vermiş olduğu maddi manevi tüm destekler için çok teşekkür ederim. Başka ne söyleyeyim, çok mutluyum. Sağ olun.